Peki şimdi durum nasıl değişecektir?
Aa, şimdi bir defa madde bir, orada televizyonda söylediğimi ki bunları orada da anlattım.
Afganistan
Hatta ertesi gün Suudi gazeteleri aldılar, koydular, kullandılar, manşetlere çıkardılar vesaire benim bu açıklamalarımı.
manşetteydi.
Bunun arasında bir de mesela şöyle bir durum var. Usame Bin Laden meselesinin geçelim onun birazını.
Evet.
Şimdi baktığımız zaman geçen konuşmalarımızda anlatmıştım sana 3-4 ay kadar önce, 3 ay önce galiba. Bu Mısır'daki hareketlerin Hristiyan-Müslüman çatışması çıkarmayı amaçlamaya yönelik olduğunu, işte nitekim o 3 ay içinde bunların hepsini gördünüz.
Olacağını. Amaçlamaya.
Bir kısım kiliseler yakıldı. Bu arada şu ana kadar bildiğim kadarıyla 58 kişi öldürüldü. Hristiyan ve Müslüman olarak birkaç tanesi Müslüman, çoğu Hristiyan olmak üzere öldürüldü ve Mısır'daki bu olaylar sonun başlangıcı.
Hristiyan.
Yani Mısır'ın bölünmesi meselesi. Asıl olan Mısır'ı bölmek istiyorlar. Mısır'ı Hristiyan Mısır ve Müslüman Mısır olarak bölmek istiyorlar.
Müslüman Mısır.
Tıpkı Sudan'da yaptıkları gibi.
Evet.
Dolayısıyladır ki bu daha bir başlangıç. Yani bunu daha bütün bu olaylarda birinci mesele bölünme meselesini temin etmeleri. Peki bunun için yapmak zorundalar. Bunu İsrail'in güvenliği için yapmak zorundalar. İsrail'in güvenliğini temin edebilmek için İslam aleminin bir bütün olmaktan çıkartılıp zayıflatılması ve bunu ben şöyle formüle ediyorum. İstikrarlı bir şekilde istikrarsız durumda tutulması. Yani bir istikrarsızlık ortamı olacak ama bu istikrarsızlık ortamı istikrarlı bir şekilde devam edecek, bozulmayacak.
Kontrol altında olacak.
Ama hep istikrarsızlık olacak.
Sürekli kanayan bir yara.
Aa, bravo. Sürekli o ya, bir türlü yapılmayacak.
Tedavisi yapılmayacak.
Neden? Çünkü Filistin-İsrail meselesi şu veya bu şekilde bir çözüme giderken yeni bir problem yaratılması lazım Orta Doğu'da.
Menfaate uymuyor. Evet.
<coughs> Eğer siz bu problemi hazırlayıp yaratamıyorsanız bu yürümez. Bu yeni problemin kaynağında Suriye, Irak, İran ve Türkiye'deki Kürtler kullanılacaklar. Yani yeni problem Kürtleri kullanarak emperyalizmin, Amerika, Avrupa ve İsrail'in onları kullanarak
Hı hı. Dünyadaki konumlarını sağlamlaştırmaları, devam edebilmeleri.
sürdüreceği bir 50 yıl, 60 yıl, evet, yani kendi güvenliklerini temin, daha çok tabii İsrail'in güvenliğinin sağlanması için Yapılması gereken bir iş. Çünkü Filistin'le Hamas birleşti. Bakın birdenbire şeye döndüler, çılgına döndüler.
Evet.
Hamas'la El Fethi'nin birleşmesi ve dostluk kurması yeniden onları şey yap.
Yeni bir birlikteliğe mi, yeni bir düzene mi gidecekler?
Ve devlete gidiyor. Zaten Eylül ayında Filistin devleti tanınacak resmen olacak. Ama yeni konflikt, yeni bir bölgesel çıban bu zavallı Kürtleri kullanarak olacak. Suriye'deki, Irak'taki, İran'daki ve Türkiye'deki Kürtler kullanılarak o öyle olacak.
Ya öyleyse bunu biz Arap ülkelerine yapılmış bir operasyon olarak bir tek değerlendiremeyiz.
Bütün Büyük Orta Doğu
Büyük Orta Doğu Projesi'nin
Projesi'nin bir olayı bu. Şimdi ben size buradan bir gazete göstereceğim. Bakın, bu benim, ben bunu yurt dışındaki arşivimden getirdim. New York Times bu.
tarihi ne hocam?
Tarihini de söyleyelim size. Sen bak bakalım, Cuma 15 Mart 1996.
Tamam.
Neymiş?
15 Mart 1996 New York.
Ha, buradan da gözüküyor, değil mi?
Tarihe manşet. Tamam. Evet.
Birinci sayfa, manşet haber, Filistin'le ilgili. Burada yazan bunu çok ilginç bir kişidir.
Okuyayım mı?
<laughs> John Kiffner. John Kiffner, kim bu John Kiffner? Bir yazısı. Bu adam Pentagon ve İsrail konusunda en önemli liyazon adamlarından biridir. Özel olarak ona bilgiler gelir, o da o özel bilgileri yazar. Şimdi burada bunun söylediği çok ilginç bir olay var. Yıl 96, 15 Mart Cuma'ymış bugün.
6.
Cuma. Şimdi burada diyor ki 1970'li yıllarda Filistin'de ve bütün Orta Doğu'da İsrail radikal İslamcı grupları destekledi. Büyük ölçüde paralar verdi ve amacı da seküler olan El Fetih'i radikal ve aynen söylüyor cahil radikallerle yıkmayı amaçlamıştı. Buyurun. Bakın burada aynen böyle yazıyor bunu.
Evet.
96 yılında şurayı işaretledim. İsteyenler girsinler. The New York Times, işte malum söylemeye.
Arşivinde vardır.
Hayır, girip bulabilirler. Şey değil, artık problem değil.
Arşivinde vardır.
Ben internet kullanamıyorum da onun için orijinalini getirdim gazetenin. Beceremeyeceğim için internette. The New York Times ne yazıyor burada?
Hı hı.
Kiffner diyor ki 1970'li yıllarda İsrail seküler olan, laik demiyorum bakın, seküler olan El Fetih'in etkisini kırmak, onu sıfıra indirebilmek için çoğunluğu cahil, hiçbir şeyden anlamayan,
Seküler olan. Evet. Sürü Psikolojisiyle hareket eden.
Hareket eden radikalleştirilmelerinde etkili oldu.
Hı hı.
Para kaynaklarını, finans kaynaklarını temin etti onlara çaktırmadan. Bunlar para kazanıyoruz zannettiler.
Tabii, tabii.
İsrail parayı verdi diyor ve amacı da El Fethi'yi silmek, arkasından da
Kendi istediği organizasyonu hayata geçirmek.
evet, kimleri kullanarak?
Kim var?
Radikal İslamcı çevreleri kullanarak. Şimdi dolayısıyladır ki dikkat edilmesi gereken husus, böyle radikal örgütlerde çoğunluğu gerçekten de cahil, hiçbir şeyden anlamayan insanlardan oluşan kişiler bir araya gelirler, onlara bir gaz verilir. O gazla bir de para geliyor bir yerlerden. Yani onlar Müslümanlardan geliyor zannediyor. İsrail'den geliyor para.
Ve bu şekilde desteklendiklerini düşünüyorlar.
Paraya da İsrail'de kendi cebinden para ödemiyor tabii. Amerika ve Avrupa Birliği ödüyor o paraları. Ve Türkiye ödüyor tabii farkında olmadan.
O onlara girmeyelim hocam.
Yani dolayısıyladır ki bütün dünyadan gelen paralarla bu gruplar böyle hareketler içine giriyorlar.